Gerçekten önemli bir konu. Hani bayağıdır yani yağmur yağmıyor, işte barajlar kuru. Özellikle İstanbul'da veya büyük şehirlerde deniyor bu. Hani insan aklına geliyor işte su ya biter mi falan ama bitebilir yani. Gün gelir suya muhtaç kalabiliriz.
Ki hani ben şu an birden aklıma geldi. Cahilane şunu söylemek isterim. Zaman israfı gerçekten de diğerlerinden biraz daha kötü gibi ya. Çünkü hani mesela parayı israf ediyorsun, değil mi? Onu bir telafi etme şansın olabilir. Bir sıkıntı yaşamalarına engel olabilirdi.
Hocam şöyle tam şeyi hatırlamıyorum da şu manada bir şey var, duymuştum. Yani birisi e, şu an mesela sıkıntı içindeyse, yani maddi manevi, yani ya zamanını israf etmiştir ya e, senin dediğin gibi kullanımda israfta bulunmuştur.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته.